Kendime bugün tavsiyem. Bir şeyler hayatınızda bu zamana kadar kötü gitmiş olabilir. Bir şeylerde mutsuz olabilirsiniz. Ben kendi başarım adına çok fazla kendimden ödün verdim. Kendi başarım adına çok fazla ailemle zaman geçirmekten imtina ettim. Eşime zaman ayırmaktan imtina ettim. Bunları görüyorum. Hep başarı, başarı, şurada başarı, şurada başarı, burada iyi oldu. Ben işte bu buraya yetebildim. Ben şuna yetebildim. Ben bunu yapabildim. Annem hastalandı, benim annem hastalandı. Ben bunları yapamadım. Ee, ben hastanede kaldım. Hastanede kaldığım için hiçbir şeye başlayamadım. E, hayat bunlara bakmıyor arkadaşlar. Hayat o kadar zor bir yer ki. Hayat o kadar bir şeylerle daima mücadele etmeniz gerektiren bir yer. Siz bunu bir kenara atıp sanki her şey mükemmel olmalıymış. Sanki siz çalıştığınız her şeyi çok iyi anlamalıymışsınız. Hayatın hiçbir dinamiği yokmuş. Hayat sadece birkaç bir şeyi hedefleyip yapmaktan ibaretmiş gibi bir kafayla gidiyorsunuz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ve bunu sağlayabileceğiniz bir hayat da yok. O yüzden yaptığınız her şeyde bir dönüp ben bugüne kadar bunu yaptım, evet. Kötü mü? Kötüyse de kötü ama ben kendimi sahipleniyorum demeyi bilmek lazım.